Orhan Gazi, Osmanlı sultanlarının ikincisi, bin iki yüz seksen bir yılında doğdu. Babası Osman Gazi, annesi Mal Hatun'du. Orhan Gazi kendisini halka sevdirmiş bir beydi. bin üç yüz yirmi altıda tahta çıktı, aynı yıl Bursa fethedildi, Şehzade Murat doğdu ve ilk Osmanlı parası basıldı. bin üç yüz yirmi sekizde beyliğin ilk yaya ordusunu kurdu. Doğu ve Batı'ya seferler düzenledi. bin üç yüz otuzda İznik, bin üç yüz otuz üçte Gemlik, bin üç yüz otuz yedide İzmit ve çevresi, bin üç yüz kırk ikide Kirmasti, Mihaliç, Ulubat Kaleleri, bin üç yüz kırk beşte Karesioğulları Beyliğini fethederek, beyliğin donanması Osmanlı'nın ilk donanması oldu. bin üç yüz elli dörtte Gerede Beyliği ve Ankara fethedildi. on altı bin kilometre kare devleti bin üç yüz altmış ikideki ölümüne kadar doksan beş bin kilometre kare olarak miras bıraktı.